Evet, o kadar epik girişi. Evet, hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl animasyon yapılır onu gösteren. Kesinlikle bu oyun, bu uygulama değil. İndirmeniz gereken uygulama falan. Ha. Bugün sizlerle beraber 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 size nasıl animasyon yapılır onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Önce herhangi bir şuradan şöyle recorder yazın. Yani recorder da yazmanız gerekiyor. Burada bayağı bir rank çıkıyor. Bak. Bak şuradaki turuncular var ya, turuncu olanlar. Onlardan bir tane indiriyorsunuz. Tamam. Böyle bunu mesela. Bu arada bende olduğu için ben bunu indirmeyeceğim. Bunu mesela indiriyorsunuz. Ondan sonra indirdikten sonra bir de gel, çoğunuz biliyordur bence. CapCut'u indirmeniz gerekiyor. Bu tabii ki bana göre. Hatta isterseniz Google'dan veya şeyden yazıp yani Google Play'den şuradan çöp adam animasyon ben yapmak istiyorsanız onları da yapabilirsiniz. Onları da gösteririm ben size bu videoda. Şimdi ilk, ilk olarak şeyden başlayalım. CapCut'a girdiniz ama CapCut ne lan? Oha. CapCut diyor. Bunu seç gelmesin mi? Tam da reklama geldi ya. Tamam. Evet. İ E I B B Hamidiye su. Tamam. Suyun bile reklam geliyor ya. Tamam, önce gel. Kaydedelim. Ne olur ne olmaz kaydedelim biz. Sadece ben şuna bakın, önce ne yapacaksınız söyleyeyim ben. Şuradan mesela video çekeceksiniz. Böyle mesela video çek.
Anne öyle
Ondan sonra ca
öyle yaklaşılmaz. Ona buna duyurmadan niyetin gerçekten satmaksa direkt satacağın kimseyle konuşacaksın.
Ondan sonra buradan uygulamayı açıyorsunuz. Ben şu an bunu bunun için uygulamadan
O zaman dersin ki biz satacağız, bilginiz olsun, almak isterseniz. Yok falan şöyle böyle olursa biz satıyoruz diyeceğim.
şimdi göster.
Nasıl olsa hakkı bitmiş yani eğer söylediğin gibi.
E-futbol. Oh. Anime değil falan ya.
Öyle bir
Ekran görüntüsü ve yüzden yüzden toptan toptan şey çekebilirsiniz selfie ama Böyle Google'a giriyorsunuz. Google'daki görsel görselleri çizmeden uğraşmadan direkt tıklıyorsun görsel ne yapabiliyorsun, tamam mı? Yani ekran görüntüsüne başlatıyorsun, ekran görüntüsüne başlattıktan sonra video çekebiliyorsun. Tamam mı? Tamam mı kardeşim, izleyen kardeşim. Ondan sonra gidip gidip tamam mı? Gidiyorsun CapCut'a. CapCut'a. Buradan AutoCut'a basıyorsun. Buradan bu ses tamam. Evet, bir videom işte, boş verin. Şablon bulmama hatası veriyor bana niye? Sonrasız. Ben mesela bunu böyle yaptım. Mesela geliyorum, ben bu videoyu yapmak istiyorum. <laughs> Saçma sapan şeyler var, vardı. Yani ne, ne olmasın? Belli olmasın yani zaten. Yorum da. <laughs> Mesela burada bravo, burada bir şey var. Evet, hepinize merhaba. Sizlerle beraber yeni bir videom bir şey yapmayı planlamıyorum aslında. Şaka tabii ki. Brawl Stars'ta neyse, video planım yok. Şablon bulmam söylüyor. Ondan sonra bak. Bak şöyle bir yer çıkıyor, tamam mı? Orada mimler falan olacak. Tam gösteremedim ama. Tamam, tamam mimler falan olacak, tıklıyorsun. Ondan sonra orada orada bir müzik ekleyeceksin. Tamam, müzik eklemeyi çözersin zaten. Ben hani çözdükten sonra gidiyorsun. Gidiyorsun orada oradan videoyu başlatıyorsun. Oradaki yaptığın şeyi çekiyor ve YouTube'a ekleyebiliyorsun. İşte böyle. Şimdi çöp adama geçelim. Çöp adama her türlü sizden hatta bir animasyon yaptım kanalda. Shorts olarak var. Aha. E, dur dur dur. Dur. Hayır hayır hayır.
Now somebody, anybody, everybody scream!
Bu ne?
Hello, I'm your kitty. Feed me.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar tam bir reklam çıktı.
Play together.
Hangi kediyi seçelim? Bu kedi seçelim. Dün dün. Hayır ben My Cat Kedi onu indirmeyeceğim kardeşim. İndirmek istemiyorum.
Bir proje oluştur. Bir. Bak arka fonu nasıl açabiliyorum. Şunu. Reklam yükleniyor. Lütfen tekrar deneyin.
Onu yirmiden tanıyor oradakiler zaten, şeytan gibi bir oraya sallıyor bir ona. Ben hemen şimdi İstanbul'a gidiyorum diye bilmem ne diye böyle adam şeytan gibi.
Ha. Bir proje oluştur basıyorsunuz.
Catch me if you can.
Bu ya oğlum. Yine mi reklam çıkıyorsunuz ya? Gider misiniz lütfen? Lütfen reklam var. Allah'ını seviyorsanız gidin.
Ouch.
Niye karşıma? Çünkü arkadaşlar ben bu bu videoda indirmem yani, abartmayın. Bu ne iğrenç, bu ne iğrenç, bu ne iğrenç. Bu ne kedi tuvalete sokup abi onun ne suçu var? Abi onun ne suçu var? Ha, böyle en çok çok zarar gerekiyor. Kick bak benim. Ne niye karşıma böyle bir reklam çıkmak zorunda?
Nerede? Oğlum. Maya. Maya.
Tekrar reklam atmazsın lazım. Ben şimdi buradan bir şey oluşturup geleyim.
Koydum. Sandığın üstüne koydum. Unutmayayım diye çantanın içinde.
Bakın şöyle. Böyle saçma sapan şöyle. En azından bu saçma sapan bir şey değil yani. Bu eğitici bir oyun bile olabilir. Ses biraz fazla geliyor olabilir. Ama şunu atmayayım mı? Yani hemen
Değerlendirecek güzel.
Tamago'ymuş onun adı.
Yani ben yeterince verdim bu şeye bana.
Onun adı Tamago'ymuş. Ben tavşanın adı Tamago sanıyorum. Rahatlatıcı oyun yani sitesinde. Varsa atabilirsin. Ben videoda oyun yüklemem ben. Yüklerim de oynamam yani. Çünkü bu video animasyon videosu, oyun oyun çek çekmeyelim. Bir de reklam içeriyormuş. Niye kullanayım ki o zaman? Eğitime devam et. Ben hala eğitimdeyim. Yeni yükledim daha.
My Cat kedi oyunu. Aga ben sana çok üzülüyorum da. Oynayacağım. Ee, en azından yes diyormuş. Yes deyince evine aldı galiba. Evet. Dur. Mecburen izliyorum renk. Ama dur ve dur.
Hello, I'm your kitty. Feed me.
Onlar da küçüğümüş.
Play together. Take care.
Anlamadım ben. O
Have fun. Oopsie. Speak. Kiss.
güzel de.
Play dead.
Çok bu arada gerçekten bir köpek çok güzel yani. Ben biraz bu falan çıkıyor
Hello, I'm your kitty.
Köpek çıkıyormuş lan.
Time to stroke my belly. Where are you?
Beli arkadaşın mısın ha?
Download my cat game, and you will see me grow.
Gitsene kardeşim. Gider misin? Sonra indiririm seni. Git. Gerçekten orada kedi yok ama sen uygulamada kedi var. Çok iyi. Ama zaten reklamı falan yorumlarına tam olmuyor diye gözüküyordu. Ben yorumlarını okudum, indirmiştim. Hayır, hayır. Şöyle beş tane bir animasyon yapayım. Ondan sonra sonra böyle kafasını
Yani iki tane yedi. Kilo yedi yüz kızım. Gülcan kilo yedi yüz.
şöyle kafasına bıçak saplamış bu gibi.
yedi yüz yedi yüz şaşırdım dedim hani iki dilim alayım kendime.
Yabancı çünkü.
Gördüğünüz gibi böyle birkaç sayfaya da yap. Neyse. Video bitmiştir. Yani birkaç sayfaya da resim çizip onları başlatıyorsunuz en sonunda. Başlattı. Size ondan sonra bir ekran geliyor işte. Paylaş kısmı geliyor. Paylaşa basıyorsunuz. Paylaşa bastıktan bastıktan sonra sonra YouTube kısmı geliyor. YouTube, TikTok falan da geliyor. İstediğiniz yerden paylaşabilirsiniz. Hadi. Bye.